Çok zengin bir adam, genç delikanlı bir oğlu varmış. Bu oğlunun da kırk tane arkadaşı varmış. Baba sürekli oğluna diyormuş ki oğlum bunlar senin paranın arkadaşları, senin arkadaşların değil. Hayır baba, bunlar benim dostlarım, bunlar benim için canını verirler. Evladım diyormuş, bunlar senin paran için, paran olmasın seninle arkadaşlık yapmazlar. Her ne kadar anlatsa da bir türlü oğluna anlatamamış. Oğlu kendi dediğini söylüyor. Bakıyor olmuyor, babası çağırıyor. Oğlum diyor gel. Nasılsa bir gün ben, ben öldüğümde, sen bütün her şeyini kaybettiğinde, onlar da seni bıraktığında intihar edeceksin. En azından gel şu köşeye demir yaptım sana. Kendini asmak istediğinde buraya as diyor. Tabii gülüp geçiyor, babasını ciddiye almıyor. Biraz zaman geçiyor, babası ölüyor. Bu da bütün parayı arkadaşlarına yediriyor. Parası kalmıyor. Dağlara düşüyor. Bütün arkadaşlar arkadaşlığını kesiyor. Selam dahi vermiyorlar. Kahrından düşüyor dağlara. Ramazandır. Bu arkadaşları toplanıyor. Dağa gidiyorlar pikniğe. Çiğ köfte yapacaklar. Çiğ köfte yoğuruyor. Kim tadına bakacak? Tuzlu mu, tuzsuz mu? Bir bakıyorlar bu eski arkadaşları meczup gibi olmuş artık. Çağırıyorlar. Gel lan buraya diyorlar. Tepsi tut diye. Tepsi tutuyor. Yoğuran sürekli veriyor diyor. Bir bak tuzu nasıl diyor. E garibim aylardır ot yiyor. E, tuzu unutmuş tadı. Sürekli diyor tuzsuz. Tuzsuz dedikçe tuz koyuyorlar. Tuzsuz dedikçe tuz koyuyorlar. Tam böyle iftar oluyor. Bunlar oturuyor sofraya. Çiğ köftenin tadına bakıyorlar. Çok tuzlu. Hii. Bu diyor tuzlu olmuş. Kalkıyorlar onu güzelce bir dövüyorlar mı orada? Bütün arkadaşları tekme tokat giriyorlar. Eşek sudan gelene kadar çocuğu dövüyorlar. Çocuk kalkıyor. Zorla ayağa kalkıyor. İşte sürüne sürüne düşe kalka eve geliyor. Babasının dediği yere. Yolda da kahrolup ağlıyor. Hayretler içerisinde arkadaşlarına bakıyor. Önce vururken işte yapmayın etmeyin arkadaşınız ama yürü git lan diyor. Senin yüzünden yemek ziyan oldu, oruçluyuz. Aç kaldık diyor. Kahrından ben bu şeyle yaşayamam diyor. Gidiyor babasının ona demir yaptığı yerde. İpi atıyor. Tam boynuna asıyor. Kendini asacak. Oradan tavan yere düşüyor. Babası ona elmas taşlar oraya koymuş. Şöyle iki tane ağırlıkta. Oraya da bir mektup bırakmış.
Oğlum, bunu yaşayacağını bildiğim için senin için buraya koydum. Umarım akıllanmışsındır. O elması bir parçasını bozup dükkan kiralıyor ve bir tane mücevher dükkanı açıyor. O arkadaşları böyle önünden geçiyor dükkanın önünde ama bu çocuk artık pas vermiyor. Çünkü akıllandı. Bu çocuk yine zengin oldu. Çünkü temiz kalpliydi. Ama bu sefer akıllandı. Yani babalarımız, atalarımız bize bir şey söylüyorsa mutlaka onda bir şey vardır. Atalarımızın sözlerine kulak verelim, yabana atmayalım. Bir şey diyorsa bizim iyiliğimiz için diyor, geleceğimiz için diyor. Biz gençken sıkılıyorduk ama sonradan anladık ki babalar, atalar boşuna bir şey demiyordur. Mutlaka kulağına koy, kulağına küpe olsun, ileride sana lazım olacak. Teşekkür ederim.